Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneye gidiyorum. Ve size yol göstereceğim. Kankalar Zengin kanalına abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşlar küçük bir hatırlatma. FIFA Mobil'de yeni bir klan kuruldu. Ona katılmayı unutmayın. İsmini yorumlarda bırakacağım. Ve videomuza dönelim.
Yok yok yok. Orada kaldı sanmış.
Arkadaşlar yaklaştık. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.